Alya'nın kendisini reddetmesi Boran'ı sınırlarının ötesine iter. Cihan'a karşı bastırdığı öfke artık kontrol edilemez bir hal alır. Alya'yı korumak isteyen Cihan ağır bir karar vermek zorunda kalır ve bir gün yeniden kavuşabilmek ümidiyle Alya'yla karşılıklı olarak boşanma konusunda anlaşırlar. Bu karar Boran'ın elini güçlendirir. Kaybettiği ailesini geri almak için hızla harekete geçen Boran, ilk adım olarak oğlunu hemen görmek istediğini açıklar. Ancak Alya ve Cihan'ın tüm uyarılarını hiçe sayan Boran, hem istediği sonucu elde edemez hem de dengeleri değiştirmek için beklenenden çok daha fazla çaba harcamak zorunda kalır. Cihan, Boran'ın başlattığı savaşın her cephesinde dimdik ayakta durmaya çalışırken Zerrin de hayatını kökten değiştirecek bir eşikte olduğunu ona itiraf eder. Tüm bu fırtınanın içinde Cihan yılmadan mücadele eder. Fakat yaklaşan boşanma davasında yaşanacaklar kaderin önüne geçilemeyeceğini bir kez daha herkese gösterecektir.